Merhaba TV Türk izleyicileri. Bu akşam sizlerle Türkiye'den gelen misafirlerimizle birlikteyiz. Misafirlerimizin kim olduğunu söylemek gerekirse Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı Mehmet Ali Dim'le birlikteyiz. Misafirlerimiz dedim çünkü ekip olarak geldiler buraya. Türkiye'den yaklaşık 40 kişilik.
40.
Bu arada hoş geldiniz Mehmet Ali Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, sizi Türkiye'den gelen Genel Başkanımızı, Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanımızla tanıştırmak isteriz. Mehmet Ali Dim Bey kimdir? İlk önce bu soruyla başlayalım.
Tabii. Tabii ben eski bir gazeteciyim. Babadan intikal bir gazeteciyim. İkinci kuşak, ikinci generation diyelim yani. Second generation diyorlar yani İngilizler, Amerikalılar.
Evet.
<clears throat> Alanya'da yayın yapan 52 yıllık bir gazetenin sahibiyim. Aynı zamanda Dim TV ve Dim Radyo'nun da sahibiyim. Birçok dergiler ve yayınlar da var. Haftalık bazı eklerimiz, magazinleri var. Yani bir medya kuruluşunun sahibiyim.
Evet.
Ancak yaklaşık 15 yıl Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak görev yaptım. Geçen yıl onu bıraktım. Bir yıl önce bıraktım. Çünkü Küresel Gazeteciler Konseyi çok vaktimi alıyor.
Evet.
Alanya'yla çok ilgilenemiyorum açıkçası.
Onu sormak istiyorum.
Evet.
Almanya, Berlin'e kalabalık bir ekiple geldiniz.
Evet.
Küresel Gazeteciler Konseyi altındaki cemiyet ve gazetecilerin toplandığı bir ekip.
Evet.
Az önce de burada bu salonda bir toplantı yapıldı.
Evet. Toplantı var. Evet.
Dünden beri Berlin'desiniz herhalde sanırım.
Evet. Şimdi şöyle, Türkiye'de ne yazık ki sayıları 400'e yaklaşan isimleri içerisinde gazetecilik, medya, iletişim, basın bulunan dernek, federasyon, konfederasyon gibi yapılar var. Ne yazık ki bunların sayıca çok olması işlevinin çok olduğu anlamına gelmiyor. Ne yazık ki gazetecilik yavaş yavaş irtifa kaybediyor. Mesleki anlamda hem kişilerin ekmek kaygısı hem de işlevi anlamında tartışılır hale geldi.
Evet.
Dolayısıyla bu meslek örgütlerinin çokluğu da gazeteciliğin bence itibar kaybının en önemli sebeplerinden bir tanesi. Çünkü baktığınız zaman birçok il ve ilçede çok sayıda Gazeteciler Cemiyeti Derneği var.
Evet.
Şimdi bu noktada biz hareket noktamız olarak dedik ki bir dernek yapmayalım. Biz ne yapalım? Türkiye'nin özellikle yurt dışında Lobi faaliyetine, yurt dışındaki Türkiye aleyhine algı operasyonlarına karşı faaliyet gösterecek bir örgüte ihtiyacı var. Yani buna kamu diplomasisi deniyor biliyorsunuz.
Evet.
Kamu diplomasisine destek verecek. Kamu diplomasisi bir devlet yapar.
Evet.
Ama devletin bu diplomasi faaliyetine de destek verecek STK'lar vardır. Sivil toplum örgütleri vardır.
Evet.
Ve en önemli örgütlerine ya da kamu diplomasisine destek vermesi gereken sektör de medyadır. Ama ülkemizin ne yazık ki böyle bir kuruluşu yoktu.
Mehmet Ali Bey, şeyi öğrenmek istiyorum.
Evet.
Berlin'de 2 gündür bu.
Ona geleceğim.
Evet.
Dolayısıyla biz Küresel Gazeteciler Konseyi olarak kuruluş amacımıza uygun bir şekilde yurt dışında gazetecilerle, yani medya buluşması diyoruz biz. Mesela buraya Türk-Alman medya buluşması için geldik.
Evet.
Kültür takası, mesleki anlamda bilgi takası için buradayız. Dolayısıyla buraya yaklaşık 40 kadar yerli yabancı gazeteciyle geldik. İçimizde 8 tane yabancı gazeteci de var.
Türkiye'de yerleşik.
Türkiye'de görev yapan yabancı gazeteciler var.
İlginç.
8 tane. Şimdi onlar da bizimle buradaydı. Salondalardı bugün. Bu şu an bulunduğumuz salonda onlar da vardı. Ayrıca yaygın medyadan, yani Ankara ve İstanbul'da görev yapan gazeteciler de vardı. Ama bunun yanı sıra yerel gazeteciler de vardı. Anadolu'dan. Yaklaşık 30 şehirden, ilden gazeteciler de vardı. Yani bu bir mesleki anlamda sektörü bütünleştiren bir yapı.
Yani bu network'ü kurmaya başladınız. Yani Almanya'daki gazeteciler yabancı, yani yerleşik medyayla Türkiye'deki yerleşik medyayı bir araya getirip bir ağ mı kuruyorsunuz?
Evet. Şimdi mesela Almanya'da da bizim üyemiz Sefa Doğanay mesela burada bizim temsilcimiz, üyemiz aynı zamanda.
Evet.
Ama şimdi az önce diğer gazeteci arkadaşlara söyledim. Kardeşim üye olabilirsiniz. Yani bizim konseyin altında 3 tane meclis var. Konsey oradan geliyor. Bir dış medya meclisi. Dış medya meclisi nedir? Türkiye'de görev yapan yabancı gazeteciler, yurt dışında görev yapan Türk gazeteciler ve Türk dostu gazeteciler. Yani bizim yabancı üyelerimiz de var, Türk üyelerimiz de var dış medya meclisinde.
Evet.
Yaygın medya meclisi var. Bu Ankara ve İstanbul'da görev yapan gazeteciler. Bir de yerel medya meclisi var. Bunlar da Anadolu'da, yani Trakya ve Anadolu'da görev yapan gazeteciler. Ankara, İstanbul dışındakiler.
Yani çok büyük bir ağ.
Evet. Bunun 3 tane meclisin toplamından oluşumu 30'ar üyeli meclislerden 90 kişilik bir meclis üyeliği ve delege sistemiyle yönetim seçiliyor.
Yani bu konsey kuruldu.
Böyle bir yapı var.
Şu anda işlevi halinde hizmet vermeye başladı ve resmiyet de kazandı.
Evet. Evet. Tabii resmiyet kazandı. Tabii 14 Ekim 2019 tarihinde Cumhurbaşkanımız onayladı.
Şimdi Berlin'desiniz.
Resmiyet kazandı.
Berlin'de çeşitli görüşmeler yapıyorsunuz.
Evet.
Bugün de TDO İş Adamları, Türk-Alman İş Adamları Derneği'ndeyiz. Zaten oradan yapıyoruz yayını.
Evet.
Peki Berlin'de ulaşmak istediğiniz yerlere ulaşabiliyor musunuz? Hangi görüşmeleri yaptınız?
Tabii anlatayım. Tabii biz bugün Sayın Büyükelçimiz, Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçisi Ali Kemal Aydın Bey'in misafir olduk. Sabah 9.30 ile 10.30 arasında Büyükelçilik Rezidansı'nda sağ olsun bize hem bir briefing verdi hem de ikramlarda bulundu. Orada hem Almanya-Türkiye ilişkileri ya da Türk-Alman toplumu arasındaki ilişkiler konusunda tarihsel süzgeç, yani o süreci ve bugüne geliş ve bundan sonra ne olabileceği konusunda Sayın Büyükelçimizin çok güzel bir konuşması ve briefingi oldu. Ve tabii soru cevap da yaptık karşılıklı. Güzel bir bilgilendirme toplantısı oldu. Ondan sonra biz öğle yemeğinde Berlin'deki Türk toplumu liderlerle buluştuk. Onlarla bir öğle yemeği yedik. İşte onlarla kimler var diyeceksiniz. Yozgatlı arkadaşlar, Malatyalı, Maraşlı, onların başkanları, onlara bir yemek verdi.
Evet. Sivil toplum örgütleri başkanlarıyla.
Onları da tabii dinlemiş olduk.
Bu ilk miydi Almanya'da konsey olarak ilk?
Tabii biz Almanya ilk. Zaten bizim konsey olarak yurt dışı seyahatimiz üçüncüsü. Önce Kıbrıs'a gitmiştik. Sonra Azerbaycan'a, üçüncü de Almanya'ya geldik.
Yani Türklerin yoğunluk olduğu noktalara.
Bravo. Evet, noktalara gidiyoruz şu anda. Almanya bizim için tabii çok önemli.
Buradaki dokuyu öğrenme şeyiniz oldu mu?
Evet, bravo. Tabii ki, tabii ki. Tabii onların sıkıntılarını, dertlerini, tabii daha doğrusu dert demeyelim de onların hissiyatlarını dinledik.
Tabii tam da sıkıntıların üzerine geldiniz. Biliyorsunuz Hanau'da ırkçı terör, evet.
Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biz de yarın Hanau'ya gidiyoruz zaten. Orada Başbakan Sayın Merkel'in de Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı bir toplantı var. Oraya biz de katılacağız akşam 18'de Hanau'da.
Bir mesaj verilecek mi orada? Bir imkan sağlanacak mı?
İşte bilemiyorum tabii. Mutlaka orada bizim de katılımımız olacağına göre Sayın Merkel mesaj verecektir.
Peki Mehmet Ali Bey, şeyi sormak istiyorum. Almanya'da yaşananlar, Türkiye'de sizin yerel basında, Alanya'da mesela, Alanya'da bildiğim kadarıyla çok da Alman yaşıyor.
Evet. Tabii.
Yerel olarak orada emekliler yaşıyor.
Evet.
Burada yaşanan ırkçılık olayları Türkiye'ye nasıl yansıyor? Gazetelerde, cemiyette, konseyde nasıl algılanıyor bu? Haberleri yapılıyor mu?
Tabii. Şimdi bir kere Türkiye'de çok ciddi bir infial yarattı, onu söyleyeyim. Yani gerçekten Türk halkı çok üzgün. Yani böyle bir olayın yaşanmış olması yani bir yüz karası. Bir kere Almanya gibi medeniyetin beşiği olan Avrupa'nın göbeğinde bir ülkede böyle ırkçı eylemlerin oluşu ve bunların artarak devam ediyor olması gerçekten çok üzüntü verici. Şunu söyleyeyim, bugün biz yani Türk-Alman medya buluşması kapsamında ZDF televizyonu ziyaret ettik.
Evet.
ZDF televizyonda, şimdi isim vermeyeyim, oradaki en yetkili kişiyle biz tabii görüştük. O sağ olsun Off the Record diye bir başlayan bir toplantı yaptı.
Evet.
Orada tabii konuşulanlara benim çok açık etmem belki doğru olmaz ama şunu söyledi özetle, yani bunu söylememde hiç mahsuru yok.
Tabii tabii. Gazetecilik etiği açısından doğru.
Dedi ki bu ırkçı saldırılar, bu Türkler olsun veya başka millet olsun buraya gelmiş ve bizim artık hizmetimizde olan, partner olduğumuz, birçok noktada ortak olduğumuz, aynı evi, aynı mahalleyi, aynı binayı paylaştığımız, aynı işi paylaştığımız, gerek işveren gerek işçi olsun her noktada bizim birlikte olduğumuz insanlarla böyle karşı karşıya gelmemiz hiç hoş değil. Sonuçta bu tip faaliyetleri biz terör eylemi olarak görüyoruz ve bunları terörist olarak niteliyoruz. Ve bunlardan biz sizlerden daha fazla Üzüntü ve kaygı duyuyoruz.
Bunları söylemesi mükemmel.
Evet.
Yeni yeni söylemler bunlar.
Tabii dedi.
Yalnız biz Almanya'da 30 yıl yaşayan bir insan olarak bu söylemlerin yeni olduğunu söyleyebilirim.
Tabii. Tabii. Yani yok, bunu söyledi açık açık ve biz dedi bu konuda dedik ki yani siz yayınlarınızda bu konuyu işliyor musunuz? Elbette dedi, biz bunu işliyoruz yani. Ama dedi şunu bilin yani bu Alman toplumunda %1'i bile değil dedi. Yani bu tip eylemlere sevinen ya da bunlar iyi ki olmuş diyen ya da ne bileyim işte 11 vatandaş mı ölmüş ya da yabancı mı ölmüş?
9 tane yabancı, biri annesi, bir tane katil, evet.
29 tane, evet, bir de Alman vatandaşı galiba değil mi? Bir tanesi. He.
Evet, 9 tane, 5'i Türk vatandaşı.
5, 4'ü mü Türk, 5'i mi? 4'ü diye biliyorum.
5'i.
5'i mi?
Evet.
Neyse bilemiyorum. Yani buna sevinen Alman çok az dedi. %1 bile değildir dedi yani. Bu toplumda dedi.
Tabii parlamentoda değişiyor bu ama siyasada tabii AfD'nin katılması.
Parlamentoda tabii bazı siyasetçiler buna ya şimdi siyasi kaygılarla dedi buna farklı söylemler geliştiren olabilir ama dedi medya anlamında böyle bir şey yok dedi. Onu söyleyeyim dedi.
Evet. Mehmet Ali Bey, ben tabii vaktimiz de kısıtlı.
Evet. Tabii.
Bu tabii spontan yapılan bir röportaj oluyor. Başta size vakit ayırdığınız için başta teşekkür etmem gerekiyor.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bizim tabii Küresel Gazeteciler Konseyi'ni tanınmanızda biraz daha fayda var.
Tabii.
Bir yayınınız da var burada.
Evet, bu bizim dergimiz.
Bu küresel medya diye.
Şöyle gösterelim. Evet. Bu iki dilde biliyorsunuz. Bu Türkçe kapak, İngilizce biliyorsunuz. İki dilde yayınlanıyor.
Evet.
Mesela bunu bir yabancı vatandaşa ya da yabancı birine verirken bu kapakla veriyoruz.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Çünkü içinde iki dil var.
Evet.
Bütün haberler bütün Almancası yok ama İngilizcesi var.
Peki Almanca yapmayı düşünüyor musunuz?
İleride Almanca da olabilir tabii. İleride Almanca olabilir.
Onun için sormakta fayda görüyorum.
Evet. Hı hı.
Eğer dergi İngilizce ve Türkçe ise biliyorsunuz burada 3 milyon insanımız yaşıyor.
Hı? Doğru, doğru.
Hedeflerinizi sormak istiyorum. Yani konseyin hedefi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi hedefi anlattım biraz önce.
Kurulma amacı, hedefi.
Tabii kurum amacı belli, misyonu belli.
Evet.
Yani bizim alanımız yani tamamen yurt dışı, uluslararası faaliyet. Tabii ki Türkiye içerisinde örgütlenme biçimimiz içerideki enerjiyi ve sinerjiyi dışarıya yansıtabilmek. Şimdi buraya geldik. Burada 30 tane ilden insanlar vardı. Ve bu 30 ilden insanlar, burada 30 ilden gazeteciler, çoğu burada hemşehrilerini buldular. Hemşehrilerle görüştüler.
Evet.
Yani onlar gazeteci ama burada yaşayan insanlar onlar hemşehriler. Neticede insan ilişkisi, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Dolayısıyla ne oldu? Buradaki ilişki ya bizim tabanın geniş olmasından kaynaklanan. Şimdi biz sadece Ankara'dan İstanbul'dan gazeteci getirseydik tabanı yakalayamayacaktık.
Yani istenilmeyen birlikteliği mi oluşturuyorsunuz?
İstenilmeyen değil, istenen birliktelik aslında.
Yok, yani tırnak içinde diyorum.
Evet, bravo. O anlamda. Yani siz kinaye anlamında söylüyorsunuz.
Tabii. Evet, tabii kinaye yapıyorum.
Doğru.
Yani
Ama şunu söyleyeyim. Yani bu tip birliktelikler bence Hem ülkemiz açısından hem Türk toplumu açısından yurt dışında olsun yurt içinde olsun çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü kamu diplomasi yaparken medya argümanından eksik kaldığı zaman mutlaka bir ayağı topal oluyor. Yani bu medya argümanını biz tamamlıyoruz o manada.
Evet.
Onun için Küresel Gazeteciler Konseyi'nin misyonu en başta yurt dışındaki toplumların, daha doğrusu Türk toplumu başta olmak üzere. Biz tabii küresel olduğumuz için <laughs> diğer toplumlarla da ilgileniyoruz ama daha çok Türk toplumunu önemsiyoruz, öne çıkarıyoruz. Türk toplumunun ortak kaygılarını elbette dile getirmek, onları Türkiye'deki yetkililere yansıtabilmek, bir ayna görevi görüyoruz aynı zamanda. Onların sesi olabilmek bizim için çok daha önemli bir işlev.
Peki konsey olarak bugünkü toplantıda bazı yerel gazetecileri Berlin'den tanıdınız.
Hı hı.
Yani izlenimleriniz nedir? Almanya'daki Türk yerel basını ile ilgili görüşünüz, bir görüş oluştu mu kafanızda?
Şimdi şunu söyleyeyim. Gerçekten çok dinamik bir Türk basını var burada. Yani Berlin'de ben bunu gördüm. İnanılmaz bir dinamizm var. Yani sizin gibi tabii bu kadar belki teşkilatlı olmasa da bazıları cep telefonuyla yapıyor bu işi. Gördüm ben. Ama en azından bu bir duyarlılıktır, bir dinamizmdir. Yani sırtını dönüp gidebilirdi, değil mi?
Evet, tabii.
Bu güzel bir şey. Bence yeni medya, evet.
Az önce söylediğim istenilmeyen birlikteliği oluşturmak için. <laughs>
Aynen, aynen. Dolayısıyla yeni medya artık bu. Yani internet medyası.
Evet.
Artık uydudaki televizyonların çok işlev olduğunu düşünmüyorum. Şimdi uydunun belli bir bölgesi var kısıtlı ama bu öyle değil. Dünyanın neresinde olursanız onu izleyebiliyorsunuz. Değil mi?
Evet, tabii.
Aplikasyonlardan izleyebiliyorsunuz.
Tabii.
Ondan sonra şeyden nedir onun adı? İnternetten herhangi bir bilgisayardan izleyebiliyorsunuz.
Peki Mehmet Ali Bey, son olarak programı bitirmek durumundayız.
Evet. Tabii.
Şeyi sormak istiyorum. Buradaki görüşmeleri yaptıktan sonra Türkiye'ye gittiğinizde biz buradan Almanya'dan yerel gazetecilerin oraya gelmesi, bu ağın karşılıklı tek taraf olmayıp karşılıklı olmasında bir fayda görüyor musunuz?
Ben bugün TDO'daki konuşmamda da ifade ettim. Yani lütfen dedim siz de bir ekip yapın. Lütfen dedim bir ekip yapın. Ondan sonra beraber buyurun Türkiye'ye gelin, sizi misafir edelim, ağırlayalım. Ben bunu teklif ettim. Yani lütfen siz de bu konuda öncülük edin. Sefa Bey burada temsilcimiz. Yine Refik Bey Solukoğlu biliyorsunuz basın ataşemiz.
Evet, bugün buradaydı.
O da bu işe mutlaka memur olacaktır. Yani bir ekip yapın. Ne zaman isterseniz Türkiye'de sizi bizi ağırlamaya hazırız. Onu söyleyeyim. Hatta içinize Alman gazetecileri de alın.
Peki şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Ben özellikle bu konuda Cumhurbaşkanımız da Bosna Hersek'te bir söz vermiş. Avrupa'daki yerel Basına haber ağının açılması, yani ücretsiz. Çünkü Almanya'da Anadolu Ajansı'nın haberlerini açması Avrupa'daki yerel basına.
Anadolu Ajansı gibi mi? Evet. Hı?
Şimdi bizim burada yerel basın olarak dünyadan haber alma sıkıntımız var. Finansiyel olarak da sıkıntılarımız var.
Evet, evet.
Yani bunu Cumhurbaşkanı Bosna'da 2 sene önce söz vermişti. Yani ben ona şahidim. Fakat şu ana kadar uygulanamadı.
Ama olmadı. Evet.
Çeşitli sorunlar var. Devletin sorunları var. Var oğlu var. Ama en azından yani global, küresel gazeteciler konseyi buna öncülük edip bir haber havuzu oluşturma imkanı olabilir mi? Misyon olarak ilk önce bu yapılırsa Avrupa'daki bağlar kuvvetlenir mi diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Şimdi çok güzel bir konuya temas ettiniz. Bu bizim projemiz. Biz bu projeye sizlere dahil edelim. Şimdi bizim bir ajans projemiz var. Tamamen haber takasına dayalı. Ücretsiz. Şimdi siz Berlin'den 3 tane özel haber koyuyorsunuz.
Evet.
Oradan 3 tane özel haber alıyorsunuz.
Çok güzel.
Para yok. Para yok. O havuzdan herkes faydalanıyor. Ama biz o haberleri nereye satıyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Yaygın medyaya satıyoruz. Yani sizin haberinizi biz yaygın medyaya satıp oradan para kazanıyoruz.
Evet.
Sizden değil. Yani siz zaten tabii geçilecek.
Bu hayata geçirilecek mi? Geçirildi mi?
Yani şu an bizim projemiz bu.
Peki bir süre var mı? Ne zaman?
Var yani maksimum 6 ay içinde.
Tarih. Takip edeceğim.
Tabii lütfen takip edin. Haber takası konusunda bizim sitemizi lütfen takip edin.
Evet.
Hatta bizim telefon uygulaması var. Küresel Gazeteciler Konseyi diye application indirebilirsiniz telefonunuza.
Evet.
Oradan da takip edebilirsiniz. Bildirim gelir size. Bizim yine Twitter'ımız, Facebook'umuz, Instagram'ımız, o tip hesaplarımız da var.
Evet.
Oraları takip edebilirsiniz. Lütfen takipte kalın. Ve bu takas konusunda sizden de destek alalım.
Çok iyi. Güzel, güzel bir haber.
Yani birçok ülkeyle yapacağız. Tabii, tabii.
Gazeteciler için, Almanya'daki gazeteciler için önemli bir haber.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki Mehmet Ali Bey, son olarak Berlin'deki soydaşlara, Almanya'daki soydaşlara söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet. Var. Şöyle ki bir kere Türk medyası Berlin'de olsun, İstanbul'da, Ankara'da, Anadolu'nun neresinde olursa olsun bence biz bir bütünüz. Yani siz burada görev yapıyorsunuz. Benden farklı mı düşünüyorsunuz? Hayır. Ben sizden farklı mı düşünüyorum? Hayır. Biz zaten bir bütünüz. Yani bir elin parmakları gibiyiz. Sonuçta işlerimiz aynı. Bu konuda bir sıkıntı yok. Türk toplumu burada asla kendini yalnız hissetmesin. Türkiye'nin medyası da, Türkiye'deki tüm sivil toplum örgütleri de, Türkiye'nin kamuoyu da buradaki soydaşlarımızla birliktedir. Onların yüreğindeki hissiyatı aynen paylaşmaktadır. Bunu bilsinler. Ve ülkemizde hakikaten güçlü bir hükümet iş başındadır. Güçlü bir, karizmatik bir lider vardır. Her ne kadar ülkemiz içerisinde bir takım sıkıntılar, sorunlar, ne bileyim ekonomik kaygılar olabilir. Halkın bir takım sorunları. Ama bu ülke güçlü bir ülkedir. Güçlü bir devletimiz vardır.
Devlet geleneğimiz vardır. Bunun kolay kolay da vazgeçilir bir tarafı yoktur. Bazen görüyorum, ya lanet olsun ben vatandaştan çıkıyorum zaten, istemiyorum. Hayır, vazgeçmeyecekler. Bence sonuna kadar ısrar edecekler. Çünkü bu ülke gerçekten güzel bir ülkedir. Devletimiz güçlüdür. Bu manada onların kaygı duyacağı, endişe duyacağı hiçbir nokta yoktur. Ve haklı oldukları her noktada da devletimizle, kamuoyuyla, medyamızla onların arkasındayız. Bunu bilmelerini istiyorum.
Mehmet Ali Bey, röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizler ne güzel zaman ayırdınız bize.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah.
İnşallah diğer röportajı Türkiye'de, Alanya'da yaparız.
Evet, inşallah bekliyoruz.
Buradaki gazetecilerle oraya gelip bu hazırladığınız projeyi de orada hayata geçirdiğinizi görürüz.
Bekliyoruz. İnşallah. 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 Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. TV Türk izleyicileri, bu akşam Türkiye'den misafirlerimizi konuk ettik. Global Küresel Gazeteciler Konseyi Başkanı Mehmet Ali Dim'i izledik.
Gazeteci Konseyi.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.